Gelsin baba gelsin, koca gelsin, devlet gelsin. İnadına isyan, inadına isyan, inadına özgürlük.
Pınar Gültekin için. İsyan! Ceren Damar için. İsyan! İpek Er için. İsyan! Buse Şeker için. İsyan! Fatma Altınmakas için. İsyan! Nadira Kadirova için. İsyan! Özgecan Aslan için. İsyan! Münevver Karabulut için. İsyan! Emine Yanıkoğlu için. İsyan! Aleyna Çakır için. İsyan!
Kadın, yaşam, özgürlük!
Kadın, yaşam, özgürlük! Jin, yaşam, özgürlük! Jin, Jiyan, azadi!
Jin, Jiyan, azadi! Jin, Jiyan, azadi!
Ataerkiye karşı ses çıkarıyoruz.
İyi misin? Çok heyecanlıyım.
Erkek şiddetine karşı ses çıkarıyoruz. Kod 29 ile işinden edilen kadınlar için ses çıkarıyoruz.
Şarkılar bundan. Nereden şey yapacağız?
İstanbul Sözleşmesi'ni uygulamayanlara karşı ses çıkarıyoruz.
Bilmiyorum, o istedi.
Katillere aklayan yargıya karşı ses çıkarıyoruz.
Sen de dursun abla, olur mu?
Tacize karşı ses çıkarıyoruz. Tecavüze karşı ses çıkarıyoruz. Homofobiye karşı ses çıkarıyoruz. Transfobiye karşı ses çıkarıyoruz. Çocuk istismarına karşı ses Çıkarıyoruz. Kadın düşmanı, LGBT+ düşmanı Erdoğan'a karşı ses çıkarıyoruz. AKP'ye karşı ses çıkarıyoruz. KHK'lara karşı ses çıkarıyoruz. Sesimizi, kararlarımızı duymazdan gelenlere karşı.
İtaat etmiyoruz, susmuyoruz, korkmuyoruz. İtaat etmiyoruz, susmuyoruz, korkmuyoruz. İtaat etmiyoruz.
Dayanışma
bizim.
Sokaklar
bizim.
Meydanlar
bizim.
Geceler
bizim.
Haklarımız
bizim.
Karar
bizim.
Yaşasın 8 Mart.
Yaşa özgürlük! Kadın, yaşa özgürlük!
Coğrafyanın her yanında isyanını, öfkesini, direnişini, umudunu kuşanıp meydanları dolduran, yan yana duran kadınlar yaşamlarımızdan, haklarımızdan, birbirimizden vazgeçmiyoruz diyen kadınlar var olun. Hepinize selam olsun.
Kadınları katleden erkek egemen zihniyete ve bunun devam etmesine zemin hazırlayan erkek egemen devlete karşı bir aradayız. Bizleri yaşamın her alanından koparıp dört duvar arasında mahkum etmeye çalışan, her geçen gün haklılığımızla yükselen sesimizi, haklılığımızı yok etmeye çalışan iktidara karşı sokaklardayız, meydanlardayız, her yerdeyiz. Geceleri de, sokakları da, meydanları da terk etmiyoruz. Geceleri de, sokakları da, meydanları da terk etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.